Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Ulan sen bana gelip dikleneceğine gidip Sinan Erler'e söylesene. Boşalttınız, çöplettiniz bu şirketi desene. Ha?
İhale ona kalmış belli.
Gerçekten bak sana şunu söyleyeyim. Yani işinin gücünün bozulmasını asla istemem. Kesinlikle istemem. Çünkü ben Güney gibi bir insan değilim yani asla bir insanı işinden gücünden etmek hani bize yakışmaz. Hele hele eğer Güney'in ekmeğiyle oynayacak asla öyle bir insan değilim. Güney'le benim bir alakam yok. Ben ne için uğraşıyorum burada? Ortada bir çapraz herhangi bir durum varsa, anladın mı? Herhangi bir yamuk bir şey varsa ki kesinlikle var, bunu biliyoruz. Onu çözmek ya. Başka bir şey değil. Bu mevzu yüzünden bir tane insan az kalsın canından olacaktı. Yanlış mıyım? Burak Çatalcalı az kalsın nalları dikmeyecek miydi? Yalan mı?
Doğru söylüyorsun ya, zaten onun tarafta da havalar sisli. O torpido gözündeki silahı açıklayamazsa onun işi de zor.
Sen bana demiştin ama gerçek kaza değil diye. Tekerlek mekerlek falan bir şeylerden bahsettin.
Ya teker diyorsun, iyi diyorsun da işte.
Al. Handan Hanım. Şimdi de Handan Hanım zılgıt çekecek. Efendim Handan Hanım.
Kuzey, müsait miydin oğlum?
Müsaitim, hayırdır?
Gel beni al buradan.
Ne oldu sen? Sen ağlıyor musun? Hayırdır anne?
Soru sorma ne olursun, gel al beni buradan.
Sen neredesin?
Köşkteyim.
Güney nerede?
O da evde. Bak ne olursun onu arayıp söyleme, tamam mı? Ne olur çık gel.
Tamam. Ben şimdi çıkıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam tamam.
Ağlama ha. Bak geliyorum anne. Hadi. Allah Allah.
Hayırdır ya?
Annem gel beni al diyor.
Ne oldu ki?
Ne bileyim ya, ağlamaklıydı öyle, ağlamaktan konuşamadı yani. Ben de merak ettim. Neyse bana müsaade, kusura bakma.
İyi sen bilirsin.
Nereye hayrola?
Dayı kusura bakma ya, bir acil bir işim var, halledip geleceğim.
Evet, rastgele.
Eyvallah sağ ol.
İyi ben bırakayım seni o zaman hadi.
Yo yo gerek yok ya, sen bak keyfine. Benim işim erken biterse ben zaten telefon açarım sana. Ya da gerek yok, ben telefon açarım ya. Yunus'a telefon açarım. Yunus götürür getirir beni olmazsa.
İyi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi sen de hadi.
Hayda. Ne haber kardeşim?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyidir. Gel şöyle.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırdır, ne işin var senin burada?
Eve uğradım Sami amca da sizin hediyelerinizi getirmek için. Öyle sonra burada olduğunu söyledi. Ben de buraya uğrayayım dedim.
Hı. Nasılsın? Küba nasıldı?
Güzeldi ama uzun uzun anlatmam lazım. Böyle ayaküstü olmaz.
Anladım.
Buyurun, buyurun oturun. Kuzey'in biraz işi var, halledecek. O da geri gelecek tekrar, bize katılacak değil mi?
Yok ya şey olmaz, belli olmaz. Belki benim işim uzun sürebilir.
Nereye?
Bir işim çıktı, eve gideceksen gerçekten seni de bırakayım.
Demet, kızım hoş geldin.
Hoş bulduk Tuncer abi.
Kime niyet, kime kısmet. Gel otur. Çoban kavurmam da şahane.
Çok güzel koktu zaten.
Gavurdağ'da yaptırıyorum.
Aa, vallahi açsanız biraz yiyin. Gerçekten çok güzel.
Açım vallahi. Oturalım 5 dakika sonra birlikte gideriz.
Benim gitmem lazım kardeşim, sen ye. Sonra kalk o zaman.
Tamam öyle yapayım o zaman.
Şey yaparım ben, çabucak gidip gelirim.
Tamam bekliyorum. Sana anlatacaklarım var.
Hayırdır neymiş?
Ya hadi git gel. Böyle uzun uzun anlatırım şimdi anlatamam ayaküstü.
Allah Allah. Söylesen merak ederim ben şimdi.
Cemre ile Zeynep geldi bize. İşte birbirlerine girdiler.
Sebep?
Cemre Zeynep'in yaptırdığını düşünüyor. Yani gazeteye onun verdiğini düşünüyor.
Taktı o da.
Ben işin aslını bilmiyorum Kuzey ama doğru olabilir. Simay da dün Zeynep'e saldırmış evinin orada.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Bir şey olmuş mu?
Ya Allah'tan bir şey olmamış ama olay çıkmış anlayacağın. Hadi git gel ayakta kaldın konuşuruz sonra.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi afiyet olsun. Hadi. Tuncel dayı.
Nasılsın kızım?
İdare ediyoruz Tuncer abi. Senin nasıl?
Vallahi biz de idare ediyoruz çok şükür.
Yunus neredesin genç?
Havalimanından yolcu aldım şimdi. Onları Ortaköy'e bıraktım. Köprünün üstündeyim. Kadıköy'e doğru geçiyorum. Hayırdır, ne oldu?
Ha tamam, müsaitsin yani. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Köprüden sonra ilk sapaktan sap. Köprünün altında ben bekliyorum. Beni oradan al.
Tamam bro, az sonra oradayım.
Tamam hadi eyvallah.
Anne. Anne.
Kahretsin.
Kuzey!
Dön dön şuradan karşı yola geç.
Aha bavullu bir yoluz ha. Hadi hayırlısı.
Bu sefer çeneni kapatacağım bir zahmet.
Ayıp ettin, keramettin.
Dur dur ben alırım dur.
Çabuk oğlum.
Dur ben dur beline zararlı dur.
Bırak buram dur.
Al.
Araba açılmış.
Hayrola ne oldu? Telefonun çalıyor.
Ne olursun gidelim oğlum buradan. Bir an önce gidelim ne olur.
Ne?
Annem gitmiş.
Anne ne oluyor?
Oğlum nereye olursa gidelim. Ben eve dönmeye bile razıyım.
Ya nereye gidelim? Anlatır mısın bana? Yunus. Bize bir müsaade etsene.
Tamam buram.
Geç. Geç geç. Şşş, bana bak ağlama tamam.
Çok ağır şeyler yaşadım. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldum resmen. İnan bana. Babanın bin tokatına bedeldi şu evde yaşadıklarım.
Ne yaptı sana o hıyar? Hı?
O ne yapacak? Sığıntı o evde, sığıntı. Ağzını açıp kık diyemiyor ki. Onu adam yerine koyan mı var? Beni koysunlar. Horlayıp duyuruyorlar işte. Banu'nun kocası. Yok efendim Sinan Erler'in damadıymış. Hiç. <laughs> Tam şamar oğlanı inan bana. Ama bu da onların karşısında böyle el pençe divan. Yükleniyorlar da yükleniyorlar, yükleniyorlar da. Nasıl bir eziyet anlatamam sana.
Yok artık ya. Peki niye böyle bir nankörlük yapıyorlar? Güney'de sonuç itibariyle onların ailesinin bir parçası. Onların bütün işlerini hemen hemen koşturuyor. Az emek vermiyor o aileye.
Kukla oğlum o kukla. Her biri bir kenardan tutmuş oynatıyorlar parmaklarından. Bir o çekiyor, bir o çekiyor. Çok kırıldım ben, çok. Alsın köşklerini başlarına çalsınlar. Bir daha ben adımımı bile atmam. Kadere bak. Bu yaştan sonra başıma gelene bak.
Bir oda verdiler, dünyanın eziyetini ettiler. Evimden ayrıldıktan sonra şurası da benimdir diyebileceğim bir yerim bile olmadı.
Senin oğlun da maşallah yani çok şükür oğlukla para kazanıyor. Sana niye bir tane ev tutamadı?
Bırak oğlum, bırak şu basiretsizi. Şu halim onun eseri işte.
Babamı terk ederken öyle demiyordun ama. Yere göğe koyamıyordun oğlunu.
Bak ikide bir başıma kalkacaksan ben iniyorum.
Ya dur dur tamam. Ya dur panik yapma tamam ya.
Başımın çaresine bakarım ben. Yardım edeceksen et. Çok zorda kalırsam eğerim başımı. Dönerim babanın yanına. Dönerim kendi evime.
Hangi evine dönersin şimdi? Babamın şimdi... Tamam anne tamam. Ben seni bu gecelik bir yere götüreceğim. Gel gel. Devam et genç.
İnat ediyor, telefonu da açmıyor. Aklı sıra beni cezalandırıyor. Hayret bir şey.
Niye? Sen ona iyilikten başka ne yaptın ki? Ha ya bana kızdıysa ki böyle bir şeye hakkı yok. Yine de haber vermeden gitmesi hiç hoş değil.
Annem benimle merak etme.
Ya yapma bunu işte ya. Kuzey'e gitmiş ya. Ne halin varsa gör anne.
Ya Kuzeyciğim, kusura bakmazsan bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Affedersin de biz nereye gidiyoruz?
Çemenzar'a.
Orada ne var oğlum?
Ben orada bir ev tutmuştum da. Oraya gidiyoruz.
Senin evin mi?
Dur bir sabret. Gidince konuşuruz.
Sen yaklaşınca bana haber verirsin.
Olur.